Evet, onuncu ayın on beşi. Bugün bakalım başlayacağız. Aa, ha, ikiledim mi? İyi. otuz beş lira. Siftah. Siftah paketimize gidiyoruz. Çok uzağa çekti. on on beş gündür çalışıyorum. Kamerayı ayarladık da mikrofonu ayarlayamadık. Sesimiz çok çıkıyor. Çok patlıyor. Rüzgar sesini çok alıyor. Ne bileyim. Bir şeyler hep çok oluyor. Sen ne yapıyorsun da öyle? Bu süreçte U T T S'yi de taktırdım. iki bin dört yüz lira, iki bin yedi yüz lira para verdik. Onu da nasıl taktırıyoruz? İn-, çok basit. İnternetten başvuruyorsun. Parayı yatırınca iş çözülüyor yani. <laughs> İnternetten başvuruyorsun. Sana bir kod geliyor. O kodla bu U T T S başvuru noktaları var. Şey, montaj noktaları. Oralara gidiyorsun abi. Şey var mı? Halka var mı elinde? Var. Tak abi hadi. beş dakika, on dakika. on dakika sürmüyor. Ben paket almaya giderken taktırdım beş dakika yani. Hemen hat, sabah başvursan öğlen taktırırsın. Hemen onay kodun falan geliyor. Bu iki bin beş yüz lira gibi diyelim. iki bin beş yüz lira gibi bir rakam tam hatırlamıyorum. iki bin dört yüz mü? iki bin yedi yüz mü? Yani bu parayı veriyorsun. Bir ayda kendini amorti ediyor, öyle söyleyeyim. Bu hesabı bilmeyenler için abi. Sadece K D V yüzde yirmi bizim, tamam mı? yüz bin lira fatura kesiyorsan yirmi bin lirasını K D V ödeyeceksin bunun. Sana seksen bin lira kalıyor. Bak sadece K D V. Şimdi iki bin beş yüz lira şey için de ee, bir işte gider için de neyse on bin liranın yüzde yirmisi iki bin lira. İşte on beş bin liranınki filan iki bin beş yüz lira filan yapıyor, tamam mı? Sen bunu her gün üç yüz liralık benzin alsan on günde üç bin, altı, dokuz bin. Ayda on bin liralık benzin alsan bunun neredeyse yüzde yetmişini falan çıkarıyorsun bir ayda. Bir iki ay diyelim buna biz amortisman süresini. İki aydan sonra Artık sen yeni yeni verdiğin parayı çıkarıp K D V'den düşmeye başlıyorsun. Bu arada Trendyol'a da başvurmuştum. Trendyol'dan da mesaj gelmiş, yüz yüze görüşmeye bekliyoruz filan diye. Bazıları da yüz yüze görüşmeye gitsen de bir iki ay sonra çağırıyorlar filan dedi. Ben de bilmiyorum, çok daldan dala zıplamak istemiyorum. Golf'ü bir şeye benzetmişler hacı. Oo. Burada mı oldu acaba? Yoksa öyle öyle radyatör falan gitmiş gibi görünüyor. Ne oldu? Aa, üçüncü paketi de attı abi. Bir paketti, tamam mı bu? Biraz ağzımızı ayırdık sağda solda. İki paket oldu. Aa, üçüncü paket. otuz lira kırk lira gibi komik rakamlar ama paket sayın önemli. Aynen üçledi. Üçüncü, üç, üç, üç. Şimdi saat on bir. bir, iki ve üçüncü paketler alıyoruz. Saat bir buçuk. dokuz ve onuncu paketler almaya gidiyoruz. Yani yaklaşık bir ay sonra, öyle söyleyeyim, bir ay sonra ilk aldığınız restorana gidebiliyorsunuz ama sipariş almaya veya tekrar gidebiliyorsunuz ikinci bir defa. Ama abi şeye hiç gidemiyorsun. Ee, verdiğin adrese bir daha hiç gidemiyorsun. O kadar dağınık atıyor ki. Etik değil ama yapacak bir şey de yok. Yolun içinde kalmaktansa kolay gelsin abi. Aslan Çalışkan, Gökben, Hikmet Gökben. Aldım dur. Pardon abi.
Şimdi iyi, çok uzak değil. Bunları atayım. Bir dahakiler alırken görüşürüz. on ikiyi aldık. on ikiyi aldık. Oradan tamam. Geçermişiz ya lan. Şu şuradan uçalım ya orası. Şunu verelim, görüşürüz ağalar. on ikiyi de verdik. on üçe ateşleyelim. Hadi dostum. Pilavcı, helvacı. Hepsi meşhur. Hepsi. Şuradan sola uzayacağım da ben. Nasıl uzayacaksam. Ben de bir yemek yiyeyim. Saat iki oldu. Nerede arayayım da bulayım. Nereymiş? Oo, uzak. Müşteri beni beklesin. Görüşürüz. Şimdi Vadi İstanbul'daydık. on dörde aldık. Adreste bir sıkıntı var belli yani. Aradım müşteriyi, ya Sanayi Mahallesi'nin orada mısınız? Dedi ya ben Ümraniye'deyim diyor. He. Tamam, yemek sepetine ulaştım. Yemek sepeti de iptal etti.
Paketi bırakmak için işletmeye dönebilirsiniz diyor. E, üzerime yeni paket düşüyor. Ne yapacağım? Bu paketi mi geniş şey yapacağım? Geciktireceğim. Elbette ki hayır. Atıyorum paket iptal olabiliyor paket yani. E ne olacak? Geri götür. Oldu, götürürüm. Size çalışıyorum ya zaten. Yemeyeyim içmeyeyim size çalışayım. Yani market siparişi değilse iptali olan sipariş çukka baba. Ulan bu şeyler de var ya, içimizi dışımıza çıkarıyor. İnşallah vadiden düşmemiştir yine. Neresi? Harbi vallahi vadi. Üç defa girdim. İkisi boş bugün vadiye. İlkini sipariş getirirken burası zannettim. Değilmiş, yan taraftaki ofis bloklarmış. Şimdi sipariş almaya girdim. O da iptal oldu. Bakayım buna ne olacak. Ve selam, bugün de paket atamadık. Şu aptalın yaptığını görüyor musun? Aptal herif. Oradan motor çıkarıyoruz işte, mal. Ben gireyim de herkes ne yaparsa yapsın. Mantığında gerizekalılar. on dördü verdik. Gerizekalılar. Sistem yani. Yani paket olan yerde iş birliği ama. Evet ya, Çağlayan bile kıpkırmızı şu anda. Biz beni iş olmayan yerde. Gerizekalı, çeksene beni de. Zaten tek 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 paket atıyorsun. Vallahi billahi ya. Sistemine tükürdüm.
Yani bu vadiye girmek zaten bir günlük iş. Vallahi ya. Kolay gelsin. Eseri aldım. Ben tutayım mı?
Yok, ben kapıcı olarak
<laughs> Estağfurullah. Estağfurullah. Bu taraftan da bazen geçiriyorlar, bazen geçirmiyorlar. Ama bilmiyorum şimdi. Bir şey yok. B bir buradaymış. on altıyı da aldık. Bugün iş yok ama ya. İş yok derken şansımız yok yani. Hep uzak attı paketleri.
Kolay gelsin kardeş. Vallahi dökülmediyse senindir. <laughs> Dökülmediyse senindir diyorum. Şöyle buyur. Afiyet olsun. Sağ ol. Döküldüyse benimdir. Şimdi ne yapalım? Neyse, vadiden çıktığımızda sevinelim yani. Şurada bir yerde bir marketi vardı. Yemek sepeti market. Oraya doğru belki yaklaşırsak paket atmaz mı acaba? Dediğim gibi tam orada bekledim. Tamam, iki, bir tane attı, sonra biraz daha bekledim, bir tane daha attı. Yemek sepeti marketten. Lan sen ne geldin lan? Lan oğlum. Lan gerizekalı. Şunu ben vereyim de geleyim ağalar. Görüşürüz. sekiz aldık. Hatta aldık, vermeye gidiyoruz. Gidelim. Şimdi verelim, görüşürüz.
Şimdi on dokuzu aldık tak abi. Kaç kilometre görüyor musun? dört nokta yedi kilometre. Akşam trafiği dört nokta yedi kilometre neyle? yirmi sekiz dakika gösteriyor. Buçuk da orada olacağız. Allah belanı versin lan oradan oraya. Ne gerek var yani? Sarıoğlu'ndan da yemesin o arkadaş yani. Nedir? Başka kebapçım yok ta Şişli'ye kadar. Allah Allah.
Ha. Şimdi dur. Merhaba. Sizin değil mi? üç yüz on iki lira alacağım müdür. Yoksa kalabilir. Kolay gelsin. Bana da kolay gelsin. Aga yirmi üç yirmi beşe falan gidiyoruz. Kırmızı bina üç katlı. iki katlı nasıl olacak dört kat? Dayı dönersin herhalde. Dönüvereyim de görüşürüz. Abi saat sekiz oldu. Biz henüz yirmi dokuz ve otuzuncu paketler alabildik. Çok mu ses var? Bundan kredi kartıyla ödeme alacağız. Oo. Muhabbeti kes ya. Diyor ki biz diyor ne söyledik oğlum diyor ya. Biz bira söyledik, niye dürüm getirdin sen diyor. <laughs> Diyorum dayı sen içmeden sarhoş olmuşsun. <laughs> Diyor yok gel sana biraz ısmarlayacağım. Ya. <laughs> Ben dedim çalışıyorum, işim var şimdi. Yanında da kadın var, annesi mi ne herhalde. Diyor gel illem gel. Tövbe yarabbi. <laughs> İşim olmadığı zaman demezler. Ha, sere serpe yatmış. Kolay gelsin. İrem ve Cansu.
Bu İrem. Bu da Cansu.
Eyvallah.
İyi akşamlar, kolay gelsin.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Yenimiz Beyle ise Beyle. Şuradan sağa dönüp aşağı ineceğiz.
Evet, bugün de bitirdik. kırk iki geçiyor. Bakalım. otuz beş sipariş yapmışız. iki bin üç yüz doksan lira para verecek. beş yüz lira falan da bu şey olur. Hmm. Bonus, günlük bonus iki bin sekiz yüz lira falan. Ondan sonra otuz beş paketle bitirdik. Hadi. Şimdi mesela çalışasım olsa şuradan müsait slotlar diyeyim. Şimdi başlayıp bire kadar çalışabiliriz. on, on bir, on iki, bir, üç saat. Gerek var mı? Yok, yoruldum, belim ağrıyor. Çık baba sen, defol git. Canımızı okuyorsun. Gidelim yatalım. Gidelim yatalım. Sonraki gün görüşürüz. Allah'a emanet.